Şimdi biz e, Kürt olarak, Kürt Özgürlükçü e, Hareketi olarak e, yir- e, elli yıldır bir mücadelemiz var. Mücadele deneyimimiz var. Ona rağmen Türkiye devleti maalesef şimdiye kadar bu elli yıl içerisinde ciddi bir şekilde bu e, Kürtlere böyle ciddi yaklaşmadı. Çözebileceği bir e, şey politika üretemedi. Maalesef ki her zaman çünkü sistemleri Kürtlerin yok oluşundan, halkların yok oluşundan e, kurulmuş bir zihniyet var. Maalesef o daha devam ediyor. E şimdi gerekse dünyada, gerekse e, Orta Doğu'da artık sınırlar kalkıyor. Artık Kürtler bir faktör olmuşlar. Yani Kürt hareketi olarak bir faktör olmuşlar. E, e, örneği de Rojava'dır. Bütün dünya bugün diyor ki Kürtleri hakkını tayin edilsin. Türkiye'ye çağrı yapıyorlar. Hala eski mantıkla, eski e, tarzıyla, imha ile, politikasıyla Kürtleri üzerinden bir e, şey katliam yapıyor. Savaşı yürütüyor. E bu politika iflas etmiş diyoruz. Artık Kürtleri tanı. Tanımadan fes olursun. Tanımadan e, şey gibi, Suriye gibi olursun. Örnekler var. Hiçbir devlet, bir sistem halka karşı ayakta kalmadı. Kalmaz da. Onun için işte hem yirmi yirmi kaç gündür buradayız Rojava için, desteklemek için, sesimizi duyurmak için buradayız. Ama gerçekten bir Türkiye'nin bir parçasıyız. Biz demiyoruz siz gidin yok olun, bu memleketi terk edin. Bunu, biz onu demiyoruz. Biz diyoruz hakkınız neyse Kürtlerin hakkı da o olsun. Kürtlerin varlığı, kimliği anayasal güvence altına almanızı istiyoruz. Yapmasanız siz bu coğrafyada yok olursunuz. Çünkü dünya da eski dünya değil, Kürtler de eski Kürtler değil. Ee, Kürtlerin ruhunda mücadele gelişmiş. İnançları olmuş. Siyaset yapabiliyorlar.
Kavga yapabiliyorlar. Ama savaş, şiddet e, şey değil yani iyi bir şey değil. Ne oluyor? Maddi manevi halka mal oluyor. Devlete zarar oluyor. Millete zarar oluyor. Biz çağrımız budur ki şu an bir heyet oluşmuş İmralı'da. Sayın Öcalan'la hani görüşme oluyor. Umarım bir Kürt olarak umarım ki ciddiyetini, ak- devlet aklını, e, rolünü oynasınlar ve ciddi olsunlar. Bu sorunu çözerlerse biz de destek vereceğiz. Kürtler olarak yok ya gene kandıracağız. Gene işte yok edeceğiz. Bu şekilde ne Kürtler kabul eder ne kimse kabul etmez. Dileğimiz o ki ciddiyetini farkında varmışlar. Dış güçlere müdahale edilmeden bu sorunu demokratikleşme normal olarak yürüt, yürütmeye koyulsun. Kürtleri tanısın. Kürtleri artık katli etmesinler. Ya ne işiniz var şey Rojava'da? Sizin şeyiniz, devletiniz değil ki. Kürtlerin bölgesinde başka bir bölgeye Kürtler girmişler mi? Hayır. Kendi bölgelerindedir. Ve hakkımız diyor, bu devlet içerisinde hakkımızı da tanıyın. Kürtleri e, duruşu, Kürtleri mücadelesi bu. E, çağrım şudur da Kürtler olarak kendi aralarından da birlik olsunlar artık. Her her bir örgütte bir ses çıkmasın. Berzani'ye de sesleniyorum. Xeta netevi ulusal çizgiye gelin, Kürtlerin menfaatini artık e, e, savunun yani. Zarar vermeyin. elli yıldır, yüz yıldır zarar verdiniz, elinizden ne geçti? Hiçbir zaman Kürtler e, kavgada, savaşta kaybetmemiş. Her zaman ya iç ihaneti ya da birleşmeden kaybetmişler. Gene de Kürtler olarak yüz yıl daha kaybetmeye mahkum olmasın. Aklınızı başına devşirin. Çağrım o. E, Rojava için buradayız. Savunmaya devam edeceğiz. Çünkü Rojava bizim bel kemiğimiz, bizim kalp içimizdenki kalbimiz ve gözümüzün nurudur. Bu böyledir yani.